Selamünaleyküm arkadaşlar. Dışarıda acayip soğuk var. Kar yağıyor ve ben pazara geldim. Bir de ne göreyim? Pazara bahar gelmiş resmen. Çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Yeni gineler, kalanşolar, küpeliler, karanfiller hepsi birbirinden güzel. Şöyle hemen bir kenardan başlayayım sizlere göstermeye, fiyatlarını da söylemeye. Böyle küçük bodur güller gelmiş arkadaşlar. Renkleri muhteşem. Şu renklere bakar mısınız? Ne kadar güzel. Dolu dolu çiçekleri var. seksen liraymış bu bodur güller. Renklerine bayıldım. Özellikle şu sarı olan güle hayran kaldım. Şu yukarıdaki güller elli liraymış. Onlar sanırım biraz daha mı küçük, artık bilemedim. Fiyatları öyleymiş. Ee, burada da ceylan gözü sardunyalar. Renkler muhteşem arkadaşlar. Anlatamam size. Telefona e, çok fazla yansımıyor renkleri. Havada dediğim gibi kapalı olduğu için. Şu renklerin güzelliğine bir bakın. Turuncu, böyle fuşya bir renk, çok canlı bir renk. Ee, ama çok fazla da belli olmuyor. Bu ceylan gözü sardunyalar kırk lira arkadaşlar. Şakayıklar var burada da. Onlar da çok güzel. Pembe, kırmızı, sarı, turuncu, rengarenkler. Bunlar da yirmi beşer lira. Şakayıklar gayet uygun. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Ceylan gözü bunlar.
Hepsi birbirinden güzel.
Ya şu renk çok güzel. Ay, benim vardı da.
Bodrum papatyaları. Bunların da renkleri şahane. kırk liraymış bunların fiyatları da.
Şunlar da çok güzel ya.
Rex begonyalar.
Şu ne kadar?
Sanırım bunlar da otuz beşer liraydı. Bakar mısınız Bodrum papatyalarına? Karşıda yıldız çiçekleri, dahliyalar, şu e, pudra olanlar, sarı olanlar çok çok güzel. elli lira onların fiyatları da. Menekşeler.
Şey, şeyler kolay şeyler.
Yaprak güzelleri, kalanşolar. Kalanşolar arkadaşlar boy boy yirmiye, otuza, kırka boyuna göre fiyatı da değişiyor. Saksı boyutuna göre. Yaprak güzelleri de çok güzeller. Çok böyle değişik tonlarda yaprak güzelleri getirmişler. Bakar mısınız ne kadar güzeller. Şu görmüş olduğunuz sukulentler, kaktüsler yirmişer lira arkadaşlar. Bunların fiyatları biraz e, yüksek. Bakın burada hep e, tomurcuk dolan kalanşolar. Bunlar diğer açmış olanlara göre biraz daha uygun. Karanfiller şahane. Karanfillere de bayıldım.
Ben sana ucuzunu getiririm. Küçük demezsen.
otuzar lira arkadaşlar karanfillerin fiyatları da.
Küçükleri ucuz var yani. yirmi beşe otuza.
Şurada da dahliyalar var. Bir küçükleri. Yine sardunyalar. Rengarenk muhteşem sardunyalar elli lira arkadaşlar. Burada sakız sardunya da var. Askılı saksıda. Cinderella çiçekleri. Şunların renginin güzelliğine bakar mısınız? Mavili, beyazlı, morlu, beyazlı, sade beyazları da var. İsimleri gibi kendileri de çok güzel. on bir ay çiçekleri yine burada.
Her rengi var yani bak.
Genelde arkadaşlar otuz, kırk, elli lira civarında çiçek fiyatları. Çuhalar onar lira. Viyollerdeki e, bu çiçekler, petunyalar, şeker begonyalar. Bunlar yedişer buçuk lira arkadaşlar. Bakın şeker begonyanın her rengi var. Horoz ibikleri. Görüyorsunuz kasalarca viyollerde çiçekler var. Petunyalar mor olan. Ben bu mor e, petunyanın rengine bayılıyorum. Kadife çiçekleri turuncu ve sarı. Hercai menekşeler, sarı horoz ibikleri, şeker tabakları. Görüyor musunuz ne kadar güzeller. Burada yine hercai menekşeler. Ve burada da e, bodur aslanağzı çiçekler arkadaşlar. Bunlar da çok tatlı, çok güzeller. Fiyatları da gayet uygun. Petunyalar renkli renkli.
Hepsi çok güzeller. Ve kenarda ortancalar var. Bunlar da e, ellişer lira arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pazardan geldim ve görüyorsunuz tabii ki elim boş gelmedim eve. Dayanamadım, yine çiçek aldım. Çok da uyguna geldi aslında bakarsanız. Bakın şöyle bir saksının içinde, bakın kocaman bir saksının içinde iki tane ceylan gözü sardunya. Bunun açılmış, e, çiçekleri açılmış olan vardı bir tane. Çok güzeldi rengi. Zaten birkaç güne de açar böyle. Onu da yine size çeker gösteririm. Şunun rengine bakar mısınız? İki tane farklı ceylan gözü sardunyam oldu böylelikle. kırk liraya aldım bu saksıyı. Bana yirmişer liraya gelmiş oldu. Rengine bayıldım. Telefondan ne kadar yansıyor bilmiyorum ama bunun rengi de yine dediğim gibi çok güzel. Bakın şöyle şakayık aldım yine. Sarılı, kırmızılı. Çok güzel bir rengi var. Bunu da yirmi beş liraya aldım arkadaşlar. Bunun fiyatı da gayet güzel bence. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Ve şurada yine karanfillerin güzelliğine dayanamadım. Burada da üç farklı kök var arkadaşlar. Bakın böyle. Şu bordo. Telefondan daha açık görünüyor. Ee, şu biraz e, fuşya. Bu da mor. Arkadaşlar devir ekonomi devri biliyorsunuz. Ben de böyle üçlü, üç renkli olan varmış. Onu aldım. Bu da yirmi lira arkadaşlar böyle saksısıyla. Biraz böyle evin ortamına alışsınlar. Daha sonrasında saksılarını değiştiririm inşallah. Şunların, şunların renklerine bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Bakın burada da bir tomurcuk var. Böyle açmaya hazırlanıyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.